Şunu götürür müsünüz lütfen?
Affedersiniz, rahatsız ediyorum efendim.
Estağfurullah, buyurun efendim.
Bendeniz yeni tayin edilen veznedar...
Halim Özbulut.
Evet.
Şöyle buyurun efendim.
Sağ olunuz.
Arkadaşlar, yeni veznedarımız Halim Özbulut.
Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Halim Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
İlk kez görüşüyoruz ama yıllardır tanıyoruz sizi. Metinizi çok duyduk.
Ah, beni mahcup ediyorsunuz. <laughs>
Sigara içer misiniz?
Hayatımda bir nefes aldım, boğuluyordum.
Tahir Bey, yeni veznedar arkadaşımız.
Duyduk.
Çay söyleyelim size.
Aman efendim.
Mustafa!
Buyur abla.
Bize 3 çay getir, demli olsun.
Oldu abla. Şakir Bey yeni veznedar gelince beni görsün dedi.
Peki, patron sizi istiyormuş.
Ah. Evet, duydum efendim.
Giriniz. Oo, vay efendim, maşallah, maşallah, kimleri görüyoruz? Buyurun, hoş geldiniz Halim Bey.
Hoş bulduk beyefendi.
Buyurun.
Rahatsız etmeyin beyefendi.
Ne rahatsızlığı canım, uzun süredir görüşememiştik.
Sağ olun.
Sohbetinize hasret kaldık. Buyurun rica ederim.
Rica ederim, buyurun efendim.
Allah aşkına buyurun.
Celle Celaluhu.
Ayıptır, ayıp! Yeni gelen arkadaşımıza hiç değilse bir hoş geldin demeniz gerekirdi.
Elini de öpse miydim hanımefendi?
Oh!
Ayten Hanım haklı. Davranışınız çok çirkindi.
Yağcılıktan hiç hoşlanmam.
Emektar ve tecrübeli bir abimize saygı göstermek niye yağcılık olsun?
Ah. Buyurun, kasanın anahtarları.
Çok teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Artık hayırlısıyla şirketimizi içine düştüğü bataklıktan kurtarırsınız kahraman veznedar.
Sıcak hüsnü kabulünüzden dolayı hepinize minnettar. Hepinize.
Halim Bey, yemeğe çıkıyoruz, gelmiyor musunuz?
Geçen dönemin hesaplarını bir gözden geçirmem lazım da. Siz beklemeyin, gidin efendim.
Ne çalışkan memur! Yemek saatlerinde bile kendini şirketi için feda ediyor. Beraber çıkalım mı Ayten Hanım?
Hayır.
Bir saniye bakar mısın canım?
Buyurun.
Almanya'dan gelen bir malımız vardı da.
Kardeşim öğle tatili. Görmüyor musunuz? Herkes yemeğe çıktı.
Kaçta başlıyor mesai?
1:30.
Ha. 20.000.
Eşşoğlu eşek! 100 kere söyledim dikkatli olun diye! Karşılıksız çek vermenin bir raconu vardır ulan! Hangi işe el atsanız yüzünüze gözünüze bulaştırıyorsunuz lan!
Ama abi benim bu iş...
Kes ulan it! Daha geçen gün mal yakalattınız!
Suphi'nin kalleşliğinden oldu abi!
Ulan ben mi buldum Suphi'yi? Benim adamım mı lan Suphi, benim adamım mı? Aç şu telefonu!
Alo. Cemil Bey sizi arıyor.
Ha, şimdi ayvayı yedik. Emret abicim. Tamam da abi, merak etmeyin siz abicim, bir şey olmaz, merak etmeyin.
Ters bir şey mi oldu patron?
Daha ne olsun lan? Daha ne olsun? 15 gün süre tanıdı, sonra da malları istiyor.
Abi! Abi!
Söyle, sen de söyle, ne bok oldu gene?
Bizim malları sormak için İstaş Nakliyat Şirketi'ne uğradım.
Bir şey mi oldu mallara?
Abi bırak malları şimdi. Şirkette bir adam çalışıyor, aynı bizim Rüstem.
Nasıl aynı?
Aynı abi. Sanki ikiz kardeşi, hıh demiş burnundan düşmüş.
Bana ne be? İkiz kardeşiymiş. Başlayacağım şimdi Rüstem'in ikiz kardeşinden de. Başımız belada, borç gırtlakta, herif neler anlatıyor.
Ama abi herif şirkette veznedar, aynı Rüstem.
Çok mu benziyor?
Olmaz böyle şey.
İstaş şirketinin veznedarı bizim Rüstem.
Öyle gidiyor.
Rüstem abi! Çay vereyim mi abi?
Tövbe estağfurullah.
Ulan oğlum sen manyak mısın? Maç seyrederken laf edilir mi bu herife? Dağıttıracak mısın kahveyi? Tövbe!
Aslanım İtalya be! Aynı Beşiktaş be! Ne bakıyorsun ulan, yalan mı?
Yok değil de be abi. Beşiktaş böyle oynayabilir mi be abi?
Allah! Ne dedin, ne dedin? Ben Beşiktaş'a laf söyletmem. Reşit, bana bir bira.
Baş üstüne abi.
Aslanım kara kartallarım benim be! Siyah! Beyaz! En büyük! Beşiktaş! Aslanlar!
Buyurun efendim.
Şu 5000 lirayı bozar mısınız acaba?
Tabii, hay hay.
Kaçta?
Şöyle buyurun. Şöyle 5000.
Sağ olun.
Selametle efendim.
Önünüze gelene para bozmak zorunda değilsiniz Halim Bey. Burası banka değil.
İyilik olsun diye yaptım. İnsaniyet namına.
Bıktık sizin şu insaniyetliliğinizden.
Gördünüz mü?
Olmaz böyle benzerlik, hemen patrona gidelim.
Ben demiştim oğlum size, hadi yürüyün bakalım.
Hayret doğrusu, gözlerime inanamıyorum.
Demek kasanın anahtarları o kerizde.
Evet abi, Rüstem'le o herifi değiştirdik mi iş tamam. Ben o herifin yerine geçersem herkes çakar.
Kimse çakmaz. Herif tıpatıp sen.
Nasıl tıpatıp ben? Sünepe'nin teki, bana hiç benzemiyor.
Benzemek ne kelime be, ikiz kardeşin olsa bu kadar olmaz.
Git ulan! İşten çıkarken gördüm herifi. Çirkin herifin biri. Bir kere gaga burunlu, şap dudaklı, gözlerinden biri kalk gidelim diyor, öteki bak kim otur diyor. Şişman, göbekli,
Aynaya bak, hıyar!
<laughs> Kesin ulan şamatayı! Benzesen de, benzemesen de bu iş olacak. Öğle tatilinde millet yemekteyken kasayı açar, paraları alırsın. Sonra tıpış tıpış elini kolunu sallaya sallaya çıkarsın. Biz seni kapıdan alacağız.
Ne zaman?
Bekleyecek halimiz yok, hemen yarın.
Ama yarın olmaz, yarın Beşiktaş'ın kupa maçı var. Bence en iyisi bu işi yarın yapmak. <laughs>